Evet dostlarım, fuarın tabii ki bir günde bitiremedik. Devam ediyorum. Eksiklerim var. Birkaç alan daha dolaşacağım. İnşallah botlar, motorlarla ilgili çekimler, analizler, kendi yorumlarımız devam edecek. Hem de sizlere, fuara gelemeyen arkadaşlara bu aşamada yeni yeni bilgiler toplamaya çalışıyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. İyi seyirler arkadaşlarım. Görüşürüz. Hadi bakalım. Evet dostlarım, bunun bir kısa videosunu çekmiştim. Şuraya gelsene abi. Aklıma tekrar görünce aklıma şu geldi. Şu fiyatı görürseniz arkadaşlar, şu fiyatı görürseniz sakın ha, sakın caymayın. Cayman. <laughs> Şimdi hani arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Bak hemen arkadaşım uyardı. R yazınca arkadaşlar, tamam mı? Olay şöyle, hani motosikletlerdeki RR işte 1000 RR gibi konu geçiyor ya. Bunda da R yazınca <clears throat> devir yani racing manasında yazılmış. Yani haberiniz olsun. Böyle bir şey de var. Evet, şimdi dostlarım şunu da anlatmış olayım. Deniz taşıtlarında kategori ve sınıf şeyleri var. Ayrılmış sınıf modelleri var. Kategori B yazmış bu bota. Kimisi bizim genel kullandıklarımız D ve C'dir. Kategori D, kategori C'dir. Genelde bizim gibi şahısları kullandıkları onlardır. Bu kategori B. Şimdi B, C, D ne demek? Onu da şöyle kısaca söyleymiş olayım. Omurga yapısının, bu bot için konuşuyorum. Omurga yapısının 4 ila 8 metrelik dalgayla başa çıkabilecek bir bot kategorisi bu. Hani bizim savaş botlarımız var ya, sahil güvenliğimiz kullanıyor falan. Bunlar hep kategori B, yüksek dalgada açık denizde mücadele edebilecek omurga yapısına ve güce sahip botlardan kastediyor. Bunu teknelerde de görebilirsiniz. Büyük fırkateynlerde de görebilirsiniz. Hepsinin bir sınıfı var. Deniz taşıtlarının tamamında bu kategori sınıfları var. Bizim D sınıfı diye adlandırdığımız kategoride botun iç sularda 0,5 dalgayı aşmayacak dalga boylarında yüzebileceğini söylüyor. Tabii buraya rüzgar eklemelerini de yapacaksınız. İşte C olunca 1,5-2 metre dalgayla mücadele edebilecek bir aygıt deniz taşıtı satın almış oluyorsunuz. Böyle B diye bir kategori aldığında 4 sınıftır bu. A'yı söylemiyorum. A zaten 8 metre dalgayla başa çıkabilecek tamamen açık deniz, okyanus taşıtları oluyor. Bu Kayman'ın tüm modellerine B kategori diye arkadaşlar, ya verdiğimiz paraya da değsin abi, B olsun artık bu da. Dostlarım bu da böyle.
Gel abi bana yavaş yavaş. Şimdi Rip 15, bunu videosunu zaten çektim. 171 kilogram, 16.000 euro, motorsuz, 30 ile 60 arası beygir kullanılabilir ve verilmiş. Bu botu dün ben oldukça incelemiştim. Çok sağına soluna baktım. Bir yanındakini önermemiştim. Hem fiyat hem diğer seçenekleri. Onun yanındakileri de önermemiştim. Döndük dolaştık. Bu botta istişaremiz şu. Mesela arkadaşlar zar mini bir bot bakacak arkadaşa önerim Rip 15'i kesinlikle, hem dalga kıranları, omurga yüksekliği, botun duruşu. Bakın şimdi mesela şu ön bölgedeki bizim aradığımız şey neydi? Dalgaya karşı biz nerede mücadele ediyoruz? Burada. Hemen yanındaki modelin dalga ile ilgili yine ön göğüs omurgasını gördüğün zaman aradaki 30 santim 40 santim alacağın dalgayı da kesecek bu bot. Bunlar yine üstüne basabileceğiniz mesnetler ya da kullanabileceğiniz şeyler olabilir. Ben bu botu beğendim. Tekrar çektim dostlarım. Rip 15. Zarmini'nin Rip 15. Evet, bir abimiz de şurada görüşürken hemen size abi bir de anlatsana şunu bana.
Tabii.
Merak eden arkadaşlar için güzel bir şey.
Kilidimiz özeldir. Şu şekilde yani bilmeyen insan kilidi bile çıkartamaz. 304 kromdan yapılmadır.
Kilitlemeden önce çalıştırsana sistemi, nasıl çeviriyorsun?
Sistem şöyle buradan çeviriyorsun, bunu böyle, bunu böyle.
Şuradan çeviriyorsun. Şurada kilit. Ha.
Vida sıfırlayınca burada kilit yeri otomatikman sıfırlanıyor.
Ha, ortaya çıkıyor şurada.
Evet.
Tamam.
Takılışı yine böyle. Her motora özeldir bu. Önce iç boruyu yukarı, dış boruyu aşağı çevirdiğiniz zaman kilitleme gerçekleşiyor.
Tamam.
Kilit yeri otomatik kendiliğinden olduğu için şu şekilde kilitleniyor ve şu hale geliyor. Yani leş.
Şurası artık ki şimdi bu parça paslanır mı?
Evet. Bu parça.
Ne olur? Yarın ben bu kilidi açamamazlık yapsam başıma iş alacak.
Hayır. Bunlar kumdan da etkilenmediği için yaysız sistemli kilittir. 304 kromdur. Çok hafif bir siyahlanma yapsa da pas asla yapmaz ve hiçbir zaman açılmamazlık gibi bir durumu olmaz. Kumdan etkilenmediği için oksitler.
Tamam. Bir de fiyatını söyle abi sana zahmet. KML diye mi markanız?
KML Lodge K bizim bir firmanın şeyi de.
Evet arkadaşlar.
Şöyle
Bu abimiz de böyle bir şey geliştirmiş.
bir ürünü yaptık. Patentli bir ürün.
Hangi motorlara kullanabiliyoruz bunu?
Bu 6 ile 20 beygir arasındaki çeşitli motorlara, her motora da özeldir. Birbirine uymaz.
Ha, 6 ve 20 arası farklılık gösterirse marka marka model model motora göre ama elinde var.
Bütün farklı modellere evet var.
Tamam, eyvallah, teşekkür ederiz abi.
Her model için özeldir.
Fiyatı neydi?
Şimdi o fiyat şey yapmayalım çünkü bugün farklı, yarın ayrı.
Anladım. Yani doların vesaire.
Bugün Şu anda alsak ne kadar? Bugün için fuar 1000 lira, fuara özel 1250 lira normali.
Sen nereye gideceksin ya? Kiminle gideceksin? Bakayım sen kaç. Hayır abi bu iki bu göremiyorum şimdi öbür tarafa. 2,5 değil mi?
Su kavitasyonla o su baloncuklarını falan çıkarmıyor. %2 kayıp var. Normalde kadar kayıp oluyor. Yelken niye alternatif? Abi direkt değil mi? Bakarsan. Yelken niye alternatif? Sadece ses açısından demiyorum.
Evet dostlarım, bu da elektrikli bir arkadaş. Şimdi incelemeye çalışacağım.
Kilowatt.
Daha küçüğü var mı?
40 beygirler var.
Bu da motorun iç yapısı. Bu bölgenin yani şurası döküm, sargıları her şey içerisinde. Bu da iz düşümü. Neydi? Devrim niteliğinde sessiz, işsiz, atıksız sloganıyla
Divjet.
40 dedin, en küçük 40 HP.
40 beygirden 120 beygire kadar var.
40'tan fiyat aralığını da söylesene.
20 ile 30 bin euro arası. Ha.
20 bin 30 bin euro arasında.
Aynen. Beygirine göre değişir.
Mesela enerji kaynağımız senin yok yani sen bununla beraber aküsünü de verecek misin bana?
Enerji kaynağımız akü.
Mesela ben dedim ki 40, ha, yani sana 30 bin euroyu verdim.
Artı akü fiyatı. Evet, artı.
Bir de akü için bir daha para vereceğim.
Evet, ekstra kava başı.
Ya da aküyü sen bana mı diyorsun? Sen bul, ben uğraşmam. Öyle bir şeyimiz var mı?
Yok, aküyü de biz veriyoruz.
Ya velev ki ben bir uydurmak istedim. Kendim uydurmak istedim. Bir akü uyarlayabiliyoruz mu bunu?
Yapamıyorsun. Bizim motorumuza entegre bir akü olması lazım.
Ha, tamam.
Yani bizden almak zorundasın.
Yani aküyü de senden, motoru da senden alacağım. Bir akünün ömrü, dolum süresi, bu motorun 40 HP dediğini kastettiğin motor benim ne kadar süre götürecek? 40 HP'lik motor.
Şöyle speedine göre, hızına göre değişir. 40 beygir bir motoru 10 knot hızında falan gidersen yaklaşık 12-13 saat seni yolda bırakmayacak bir şekilde götürüyor.
Aküsü kaç kilo gelecek bunun?
Aküsü 300 kilo civarında.
Şurada bir cetvelim var. Bakabilir miyim ona? Arkadaşlar şunu siz, ben de merak ettim. Şu HP'leri abi, devlet modeller.
Soldaki cetvel 190 beygirli, sağdaki ise 120 beygirli hitap ediyor.
Şu Şu sıra 90 EP'nin.
Evet.
Tamam.
90 beygir. Şurada 120.
99 kilogram toplam ağırlık.
Evet.
Aküyü kattığında mı bu toplam?
Yok. Akü dışı. Bunu biz sadece motorun ağırlığı.
48 kilogram olan ne abi?
Alttaki kısım.
Alttaki kısım. 51 kilogram gövde.
Gövde.
Şu ikisini topluyoruz. Sonuç bu çıkıyor.
99. Doğru. Devir sayımız 3000 devir.
Devir 3000 devir üretebiliyoruz.
Evet. Dönüş çapı 195.
Dönüş yapı, itiş gücü 90 EP, 67 kilowattlık 96 voltajlık 495 amperlik bir şeyle hareket ettiriyoruz.
İtiş gücü 303 bin voltajlık bir
Enerji kaynağın şu mu?
batarya özelliklerinde burada.
Bu da batarya özellikleriymiş. Bu enteresan geldi. Çektim abi. Bu da bir dıştan takma motor yani sonuçta. Kilogramı var mı bunun? Ha, şurası. 350 kilogramlık bir akü taşıyacağım.
Doğru.
Kaçta?
Doğru.
90'da.
90, aynen 90 beygirlikte. Bu da 120 beygir.
Şimdi 350 kilogram bu. 100 kilogram da toplam şeyin ağırlığı etti mi sana 450 kilogram.
450 kilo.
Oldukça büyük bir ağırlık çıkıyor ortaya.
Oldukça büyük. Ama aküyü bölerek homojen bir şekilde teknenin veya yatınızın dört bir yanına dağıtarak ağırlığı dağıtabiliyoruz abi.
Etrafına dağıtabiliyoruz. Bu aküleri güneş enerjisiyle de şarjlamak mümkün mü?
Evet, entegre edebiliyoruz.
Sen yapabiliyor musun bunu?
Yapabiliyoruz.